Hocam bir kardeşimizden şöyle bir soru gelmiş. Tesettürlü hanımların yüzünü açmalarının hükmü nedir?
Ayet-i kerimede kadınların e, tesettürüyle alakalı şu şekilde geçmektedir. Estaizu billah ve la yubdine zinetehunne illa ma zahara minha. Zahir olan yerler dışında o kadınlar e, uzuvlarını aşikar etmesinler buyurur Mevla Teala. O zahir ayette geçen o zahir olan yerleri, yani o istisna edilen yerleri de İbn Abbas radıyallahu anh el ve yüz olarak istisna etmektedir. Ayet-i kerimede bu şekilde geçmektedir. Yani kadınlar elleri ve yüzleri dışında herhangi bir yerlerini aşikar etmesinler. Yani ne yapsınlar? Tesettüre bürünsünler, oraları kapatsınlar geçmektedir. Efendimiz de hadis-i şerifte cemi'u bedenil mer'eti avretun buyurur. Yani kadınların bedeninin tamamı avrettir. Sadece el ve yüz müstesna der Allah Resulü. Şimdi bu iki hadis, bu ayet-i kerimeler ve hadis-i şeriflerden dolayı Hanefi mezhebine göre Müslüman bir hanımın eli ve yüzü bunlar istisna edilmekle beraber bunların dışında bütün bedeninin kapatılması gerekir. Bunların dışındaki yerler açılacak olursa bu haramdır. Kesinlikle caiz değildir. Tesettürün aslı bu şekildedir. Şimdi sonra, sonraki dönem fukaha ise, yani özellikle Osmanlı'nın son dönemlerinde yaşayan İbn Abidin gibi fakihler ise şunu derler. Evet, İslam fıkhına göre kadınların yüzünü açması tesettürde haram değildir. Açılabilir. Ancak şayet zaman fuhşiyatın yayılmış olduğu ve e, haramların yayılmış olduğu bir zaman ise bu durumda kadınlar bu fuhşiyata düşmesin veya birilerinin düşmesine sebebiyet vermesin diye kadınların yüzünü de kapatmaları vaciptir demektedir. Çünkü niye? Kadınların güzelliği zaten yüzdedir. E, O güzelliği görüp de birinin fuhşiyata düşme ve fuhşiyatın yayılma ihtimali olacağından dolayı yüzlerini kapatmaları vaciptir ama ayet-i kerimede geçtiği üzere kesinen haramdır denilmez denilmektedir. Yani o zaman yüz ve el dışındaki diğer uzuvları açacak olursa kişinin işlemiş olduğu eylem haram. Ancak fuhşiyat zamanında yüzünü kapatması vacip. Çünkü fuhşiyat yayılmasın diyedir. Yüzünü kapatması vacip olduğundan dolayı bunu terk edecek olursa günahkar olmuş olur. İbn Abidin bu şekilde demektedir. Şimdi bugün günümüze geldiğimiz zamansa baktığımız zaman maalesef tesettürün hali içler acısıdır. Çünkü birileri tarafından tesettür güzelleşme aracı olarak kullanılıyordur. Tesettür bir güzelleşme aracı değildir. Tesettür kadının dikkat çekmesini sağlamak için e, İslam'ın e, farz kılmış olduğu bir ibadet değildir. Tesettür tam aksi kadının güzelliğini örtmek için farz kılınmış bir ibadettir. Bundan dolayı bugün Biz maalesef yüzü konuşurken yüzün dışında e, tesettüre bürünen hanımların saçlarını açtığı gözüküyor veya boyunun altını açtıklarını görmekteyiz. Böyle bir tesettür söz konusu değildir. Tesettür her şahsın kendi istediğine, kendi keyfine, kendi hevasına göre şekil verebileceği bir şey değildir. Siz namazı nasıl dört rekatlık namazı kafanıza göre beş rekata, beş rekata çıkaramıyorsanız, siz nasıl kırkta bir olan zekata kendiniz kafanıza göre bir oran koyamıyor iseniz, aynı şekilde Mevla Teala'nın emir buyurmuş olduğu tesettürde de kimse kendi arzusuna göre, kendi isteğine göre herhangi bir şekilde yeni bir biçim, yeni bir şekil veremez. Bu yönüyle kulun herhangi bir dahli, herhangi bir müdahale imkanı söz konusu değildir. Bundan dolayı bırakın saçı açmayı, tesettürde başörtünün ucunu açmayı, bırakın çarşafta veya tesettürde boyunları açmayı, bunlar kesinen haramdır. Bunlar dışında özellikle zamanımızda olduğu gibi fitne zamanı olan yerlerde kadınların yüzlerini kapatması gerekir. Eğer o yüzlerin kapatılması terk edilecek olur ise Hanefi mezhebine göre tahrimen mekruh olan bir işlem işlenmiş olur.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.